Merhabalar sevgili Boğa. 30 Mayıs 5 Haziran haftasının en önemli gökyüzü olayı 5 Haziran Pazar günü saat 05.58'de gerçekleşecek olan İkizler Burcu'ndaki yeniay olacak. Bu yeniay ile birlikte aslında bu haftanın başından itibaren maddi ve manevi değerlerinizi nasıl kullandığınız, kendinize duyduğunuz özgüveni ya da kendinize verdiğiniz değeri ilişkilerde nasıl ve ne şekilde yansıttığınız, diğer taraftan paranızı ve maddi kaynaklarınızı nasıl kullandığınızı ve ne şartlarda değerlendirdiğinizi test eden bir zamanda olacaksınız. En önemli şey burada kendi sağlığınıza dikkat etmeniz, ruhsal sağlığınıza, bedensel sağlığınıza önem vermeniz ve ilişkilerdeki uyumlu, barışçıl tavrınızı bozmamaya çalışmanız kesinlikle haftanın önemli konu başlıkları olacak. Bu süreçte iş hayatı ile ilgili popüler olabilecek ya da işinize yarayacak bazı iş teklifleri alabilirsiniz. Ancak şu anda gökyüzünde İkizler Burcu enerjisi fazla olduğu için kesinlikle olayları derinlemesine ölçüp biçip tartmalı, alelacele kararlar vermemeli ve süreci uzun vadede kesinlikle değerlendirmeyi tercih etmelisiniz. Gökyüzünde devam eden, bu haftanın genelinde de devam eden Jüpiter, Satürn, Neptün, Güneş ve Venüs arasında gerçekleşen büyük kare açı etkili olacak. Değişken burçlarda gerçekleşen bu kare açı yeniay ile birlikte de tetiklendiği için özellikle bazı kafa karışıklıklarına, sorgulamalara, parasal konularla ilgili bazı iniş çıkış ve dalgalanmalara aslında bu hafta genelinde etki ediyor olacak. Kesinlikle aşk hayatınız ve devam eden ilişkilerinizde bazı şeyler için bu doğru mu, bu kişiyle acaba yolum bu kadar mı ya da bu kişinin bana verdiği ruhsal destek ve katkı nedir gibi çok çeşitli sorgulamaları kafanızda aslında değerlendiriyor olacaksınız ki tabii ki bu süreçte sizin için önemli bir nokta da Mars'ın artık Yay burcunda değil Akrep burcunda geri gidiyor olması olacak. Dolayısıyla 3 Temmuz'a kadar olan zaman diliminde öncelikli olarak ikili ilişkilerinizle ilgili konulara tekrardan dönüp bakmanız gerekiyor. Çünkü normalde ilişkilerinizi sürdürürken aranızdaki ilişki boyutunu 10 olarak değerlendirirsek Mars Retrosu'nda şu anda aranızdaki sevgi, huzur ya da anlaşma bağları ya da olasılığı aslında 5 oranında ilerliyor. Dolayısıyla siz belki 3 Temmuz'a kadar olan zaman diliminde acaba partnerimle aram iyi değil mi? Acaba karşımdaki kişi artık beni anlamıyor mu? Neden böyle huzursuzluklar çıkarıyor gibi çeşitli soru ve konu başlıklarıyla karşılaşabileceksiniz. Tabii ki sadece bu kadar da değil ki burada daha anlayışlı olarak olayları çözüme bağlayabilirsiniz. Burada eskiden gelen ya da yarım kalmış aranızda ruhsal bağın tamamlanmadığı bazı ikili ilişki modelleriyle de tekrar karşılaşabilirsiniz. Bunu sadece özel ilişkiler olarak algılamamak lazım. Hem özel ilişkiler hem yakın dostluklar, avukatlar ya da ortaklık yapılmış insanlarla da tekrardan 3 Temmuz'a kadar denk gelme olasılığınızın olduğu bir zamandasınız. Bu hafta kafa karışıklıklarına dikkat edin. Ani, acele ve radikal kararlar almaktan uzak durun. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.